Sevgili aslanlar, herkese Mart ayından merhaba. Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki seyahatiyle gerçekten Mart ayına bomba gibi giriş yapıyoruz. Oğlak Burcu haritanızda günlük rutininizde beraber çalıştığınız kişileri, iş hayatınızı, temponuzu, sağlığınızı ve varsa evcil hayvanlarınızı temsil ediyor. Demek ki bütün Mart genelinde bu konular bir hayli aktif olacak. İş hayatında temponuz son derece yüksek. Belki kafamı kaşıyacak vaktim yok diyor olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili beklentileriniz varsa bu ay iyice sonuçlanması yönünde olaylar gerçekleşecek. Özellikle beş Mart civarında, beş Mart'ta Venüs Boğa burcuna giriş yapıyor. Boğa burcu haritanızın tepe noktası, yani kariyer eviniz. Venüs'ün kuvvetli olduğu Boğa burcuna giriyor olması kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili, hedeflerinizle ilgili size keyifli haberler getirecek. Zaten Uranüs de bu alanda son birkaç yıldır ileri ve geri hareketleriyle bu alanı hareketlendirdi. sekiz ile on Mart arasında Venüs ile Uranüs arasındaki kavuşum enerjisi size beklediğiniz haberleri getirebilir. Ani haberler, kariyer fırsatları, iş arayan aslan burçları için kariyer fırsatları ya da çalışanlar için terfi fırsatları kapınızda olabilir. Aynı zamanda Venüs bir kadın temsilcisi olduğu için iş yerinde kadınlardan gelen bir yardım, bir fayda, bir haberi de bekleyebilirsiniz. dokuz Mart'ta Başak Burcu'nun on dokuz derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Son derece kuvvetli bir dolunay haritanızın da maddi ve manevi değerler alanında gerçekleşiyor. Dolunayın yöneticisi Merkür, Balık burcunda geri pozisyonda şu anda, bildiğiniz gibi Şubat ayında başladı ve dokuz Mart'a kadar devam edecek. Tam da dolunay gününe kadar. O süreçten sonra da durağan pozisyona geçecek ama Merkür'ün durağan pozisyona geçmesi yine de enerjisini çok fazla yansıtamadığını gösteriyor. Ee, bir sonuç alabilmek için, çünkü dolunaylar netleşmektir, bir tamamlanmadır, bir sonuç almaktır. on beş Mart sonrasını, yani düze geçtikten sonra Merkür'ün güç kazandığı günleri beklemek faydalı olacaktır. Keza Merkür Retrosu ortaklaşa kazançlar alanınızda gerçekleşiyor. Eşinizin kaynakları, e, vergiler, alacaklar, borçlar, prim ödemeleri, krediler. O yüzden bu alanda da belirsizlikler, aldanmalar, Neptün'ün etkisiyle aldatılmalar söz konusu olabilir. Banka hesaplarınıza son derece dikkat edin. E, cüzdanınızı nereye koyduğunuza dikkat edin. Banka şifreleri, cep telefonunuzda eğer kayıtlıysa bunların kaybolması, bir aldatılma, aldanma enerjisi, hırsızlık enerjisi de olduğu için son derece dikkat etmeniz gereken zamanlardasınız. Bunun dışında tabii ki dolunay derecesi aynı zamanda sizin kariyer alanınıza da çok güzel etkiler olduğu için Diğer enerjilere de baktığımda bu ay aslında kariyerinizle ilgili bir e, tamamlanma, e, daha önceden gelen konuların artık iyice olgunlaşması teması e, ayın ikinci yarısında hakim. Özellikle yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Mart'ta e, gökyüzünde genel olarak hepimizi çok etkileyecek bir stelyum var. E, Mars, Plüton ve Jüpiter arasında bu üç gezegen birleşiyorlar. Çok kuvvetli bir enerji, çok kuvvetli değişim ve dönüşüm enerjisi. Yine günlük rutininiz, sağlığınız, kariyeriniz, maddi alanınızı etkileyen bir enerji olacak. yirmi dört Mart'ta ise Koç burcunun dört derecesinde işin içinde Şiron'un da olduğu yaralı savaşçı ve ay düğümlerine de kare olan bir yeni ay gerçekleşecek. Aslan Burcu'nun aslında Aslan Burcu'na destekli bir yeni ay olacak. Çünkü Koç ve Aslan iki ateş burcu olarak birbirlerine dost burçlar ve haritanızın dokuzuncu evinde, yani yabancılar, yurt dışı, uzak mesafe seyahatler, bunun dışında hukuksal davalar, eğitim, öğretim, özellikle akademik eğitim ve hayata karşı bakış açınız, hayata karşı farkındalıklarınızı temsil eden alanda gerçekleşecek bir şifalanma var, bir yenilenme var. E, yurt dışı ile ilgili konularda yeni bir başlangıç olabilir. Bazı aslan burçları belki işle alakalı, yurt dışı ile alakalı yeni başlangıçlara adım atabilirler. Bazı aslan burçları bir okul, bir yüksek öğrenim fırsatı yakalayabilirler. Bir bırakma enerjisi de var tabii ki. Günlük rutininiz, iç dünyanız karışık, bazı korkularınız yine yüz üstüne çıkmış olabilir. Böyle bir dönemden geçiyorsunuz. Yeni bir başlangıç ay sonu itibariyle kapınızda. Benden bu aylık bu kadar sevgili aslanlar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.